Bir akrepler yakın çevreyle iletişimlerinize dikkat etmelisiniz. Yakın bir akraba, komşu ya da iş arkadaşınızla herhangi bir konuda anlaşmazlık ortaya çıkması mümkün. Gereksiz hırs ve kıskançlıklar duygularınızı zorlayabilir. Konuşmak istediğiniz şeyler varsa uygun bir günü bekleyin. Bugün 29 Ekim 2014 çarşamba. Merkür günündeyiz. Ay gün boyu Oğlak burcunda ilerleyecek kararlı, ciddi enerjilerle günlük işlerimiz ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. ay plüton kavuşumu ve Uranüs kare açısı duygusal baskılar yaratsa da duygularımızın etkisinde kalmadan mantıklı hareket etmemiz mümkün. Zor ve yorucu işlerle bugün ilgilenebilir ve sonuca gidebiliriz. Bir süredir devam eden bazı problemleri çözebilecek önemli kararlar alabilir, irademizi kullanabiliriz. Uzman kişilerle görüşmek ve danışmak karar almamızı kolaylaştırabilir. Bedenimizde eklemler, kemikler, dizler, diş ve cilt daha hassas olabilir. Kronik romatizma ve bel problemleri nüksedebilir. Günlük hareketlerimize daha dikkatli ve temkinli olmalıyız.